Konfeksiyon Yan Sanayicileri Derneği. Konfeksiyon yan sanayi, başlıca hazır giyim ve ev tekstili sektörleri için üretilen ürünlere işlevsellik kazandıran ya da süsleme amacıyla kullanılan ürünler bütünüdür. Konfeksiyon yan sanayi ürünleri istisnasız kendi küçük, imalatı zor, yarattığı katma değerleri ise büyük olan ekonomik değerlerdir. Hazır giyimin yanında sağlık, mobilya, otomotiv, askeriye, ambalaj gibi birçok sektöre üretim yapmaktadır. Yarattığımız yeni kreasyonlar, geliştirilen ve çeşitlendirilen ürünlerle başta hazır giyim olmak üzere tüm sektörlerimize hizmet vermekte, küresel pazarlarda rekabet gücüne önemli katkı sağlamaktayız. seksenli yıllardaki tahta tezgahlardan günümüzün modern tesislerine kadar geçen süreçte büyük bir mesafe kaydeden Türk konfeksiyon yan sanayi, bugün dünya standartlarına uygun, çevre ve insan sağlığına duyarlı, kaliteli üretimiyle önemli bir noktaya gelmiştir. İç piyasanın yanında dünyanın önemli markalarına hizmet veren sektörümüz, modern tesislerde kurumsallaşmış uzman kadrolarla müşteri memnuniyeti odaklı çalışmaktadır. Resmi kayıtlar ve bavul ticaretiyle birlikte yüz elli sekiz ülkeye bir milyar dolara yakın ihracat gerçekleştiren konfeksiyon yan sanayimiz, ayrıca yirmi milyar dolara yakın ihracat gerçekleştiren hazır giyim ve konfeksiyon sektörüne yaptığı üretim ve satışlarla bu rakamın çok üzerine çıkmaktadır. Ürün kalitemiz ve çeşitliliğimize paralel artan ihracatımızın yanında, Konfeksiyon Yan Sanayicileri Derneği K Y S D'nin mücadelesi sonucu uygulamaya konan tedbirlerle de ithalat günden güne azalmakta, ihracat yıldızımız non-woven ve teknik tekstil ürünlerini dar dokuma ve örme ürünlerimiz, bunları da sırasıyla düğme toka, fermuar, etiket, dikiş iplikleri, kapitone ve vatka takip etmektedir.
bin dokuz yüz doksan beş yılında kırk üretici tarafından kurulan Konfeksiyon Yan Sanayicileri Derneği K Y S D, tüzüğü çerçevesinde üyeleri arasında yardımlaşma ve işbirliğini sağlamakta, sektörün tanıtımını yapmakta, üyeleri ile kamu kurum ve kuruluşları arasında işbirliğini, bilgi alışverişini tesis etmekte, odalarda, birliklerde üyelerinin temsil edilmesi yönünde çalışmalar gerçekleştirmekte, üyelerinin mal ve hizmet kalitelerini artırmak üzere eğitim kuruluşlarıyla işbirliği yapmaktadır. Kurulduğu bin dokuz yüz doksan beş yılından bu yana görev alan değerli başkanlarımız Hikmet Tanrıverdi, Fikret Poyraz, Kahraman Öztürk, Reşat Gülen ve onların değerli yönetim kurullarının özverileriyle günümüze kadar gelen Konfeksiyon Yan Sanayicileri Derneği'nde bayrağı iki bin on iki yılında yapılan dokuzuncu Olağan Genel Kurul'la Osman Ege Başkanlığındaki yeni yönetim kurulu devraldı. Ege Başkanlığındaki dokuzuncu dönem yönetim kurulumuz, bir yandan daha önceki başkan ve yönetim kurullarının başlatmış olduğu başarılı çalışmaları sürdürürken, bir yandan da güncel konulara yeni bakış açısı ve çözüm önerileriyle bir yol haritası hazırladı. Üretici ile dünyanın dört bir yanından uzman alıcıları bir araya getiren yeni ürünler için adeta bir pazarlama laboratuvarı görevi de üstlenen fuarlar, Konfeksiyon Yan Sanayicileri Derneği içinde her zaman farklı bir öneme sahip olmuştur. Kurulduğu günden bu yana tekstil, hazır giyim ve aksesuarları ile ilgili tüm fuarlara destek veren Konfeksiyon Yan Sanayicileri Derneği, yan sanayi ile ilgili bir ihtisas fuarının gerekliliğine inanmıştır. Bu anlayışla Alman Messe Stuttgart Ares Fuarcılık İşbirliği ile başlatılan ve ilki iki bin on birde, ikincisi ise iki bin on ikide yapılan Modax Aksesuar Fuarı'nın üçüncüsü, on üç on altı Mart iki bin on üç tarihleri arasında başarıyla gerçekleştirildi. iki bin on üç yılında sektörde yıllardır konuşulan kumaş ve aksesuarı bir çatı altında buluşturan fuar fikrini hayata geçiren Konfeksiyon Yan Sanayicileri Derneği, Modax Fuarı'nı Texbridge ile birleştirme kararı aldı. Bu çerçevede dokuz on bir Ekim iki bin on üç tarihleri arasında Texbridge Uluslararası Tekstil ve Aksesuarları Fuarı Modax özel bölümüyle ilk kez gerçekleştirildi.
yirmi altı yirmi sekiz Mart iki bin on dört tarihleri arasında düzenlenen Texbridge Uluslararası Tekstil ve Aksesuarları Fuarı Modax özel bölümü ise özellikle yabancı ziyaretçi sayısı açısından rekor bir artış kaydederek büyük başarı sağladı. Kurucu üyesi olduğumuz Türkiye Moda ve Hazır Giyim Federasyonu'nun çatısı altında düzenlenen İF Wedding İzmir Uluslararası Gelinlik, Abiye ve Damatlık Fuarı'yla İF Expo Uluslararası İstanbul Çorap İç Giyim Fuarı'na da destek verdik. İF Expo Çorap İç Giyim Fuarı'nın hazırlık komitesinde görev alarak bu önemli niş fuarda konfeksiyon yan sanayi bölümü açılmasını ve işbirliği platformu çerçevesinde sektörün katılımını sağladık. Türkiye Moda ve Hazır Giyim Federasyonu üyesi Gaziantep Penye Konfeksiyon ve İmalat Hazır Giyim Derneği'nin düzenlediği Pentex Penye Tekstil ve Teknolojileri Fuarı'nın ikincisine iki bin on üç yılında başkanlık düzeyinde katılmamızın ardından fuarın yirmi yirmi üç Şubat iki bin on dört tarihleri arasında gerçekleştirilen üçüncüsüne yirmiye yakın firmayla katılarak sektörel çıkarma yaptık. Kendi fuarlarımız ve organizasyonlarımız dışında sektörü yakından ilgilendiren yurt içi ve yurt dışı fuarlara ve heyet gezilerine katılarak vizyonumuzu genişletmeyi ve işbirliğini artırmayı amaçladık. Üyeler arasında ilişkileri geliştirmek ve sektörümüzün alt branşlarının profilini çıkarmak amacıyla başlattığımız grup toplantıları sorunların tartışılması ve çözüme kavuşturulmasında önemli rol oynadı. Bunun yanında hazır giyimcilerin yan sanayiden beklentileri ve moda tasarımında aksesuarın önemi başlıklı panellerimizle tartışma ve fikir alışverişinde bulunmak amacıyla platformlar oluşturduk. Her yıl kutsal Ramazan ayında düzenlediğimiz geleneksel iftar yemekleri, sektör ve sektör dostlarımızı aynı çatı altında bir araya getirerek aramızdaki dostluk ve sevginin geliştirilmesi ve pekiştirilmesine ev sahipliği yaptı. Kurucu üyesi olduğumuz Türkiye Moda ve Hazır Giyim Federasyonu'nun tüm çalışmalarında yer alarak destek verdik. Başkan yardımcılığının yanı sıra Türkiye Moda ve Hazır Giyim Federasyonu Üye İlişkileri ve Kurumlar Arası Koordinasyon Komitesi ile Türkiye Moda ve Hazır Giyim Federasyonu Aktivite ve Yeni Projeler Komitesi'nin başkanlığını da yürüterek bu çerçevede önemli çalışmalara imza attık.
Federasyona yeni üye derneklerinin kazandırılması, tekstil ve hazır giyim iletişim toplantılarının düzenlemesi, bakanlık ve müsteşarlıkların ziyaret edilerek sorunların aktarılması, Anadolu'nun kadim kentlerine kamuoyunun dikkatini çeken defileler düzenlenmesi gibi birçok çalışmaya katkı sağladık. Ayrıca Türkiye Moda ve Hazır Giyim Federasyonu'na farklı sektörlerden yeni çözüm ortakları kazandırarak üye derneklere bağlı firmalarımıza avantajlar sağladık. Konfeksiyon Yan Sanayicileri Derneği olarak on altı Ocak iki bin on üç tarihinde Federasyonun Marriott Otel'de gerçekleştirilen yönetim kurulu toplantısına ev sahipliği yaptık. Türkiye Moda ve Hazır Giyim Federasyonu'nun önemli sosyal sorumluluk projesi Can Dostu Organ Bağışına Evet platformunun ulusal lansmanı da on altı Ocak iki bin on üç tarihinde Konfeksiyon Yan Sanayicileri Derneği'nin ev sahipliğinde gerçekleştirilen yönetim kurulu toplantısı öncesinde gerçekleştirildi. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, İstanbul Ticaret Odası, İstanbul Sanayi Odası ile İstanbul Hazır Giyim ve Konfeksiyon İhracatçıları, KOSGEB ve İşkur gibi üst çatı kuruluşu, oda, birlik ve resmi kurumlarla diyaloğu geliştirdik. Daha önce İstanbul Sanayi Odası'nda gerçekleştirdiğimiz gibi İstanbul Ticaret Odası seçimlerinde de ilgili komitemizi Konfeksiyon Yan Sanayicileri Komitesi adıyla düzenletip, üyelerinin tümünün Konfeksiyon Yan Sanayicileri Derneği temsilcilerinden oluşmasına destek verdik. Bu kurumlardaki görev alan temsilcilerimiz aracılığıyla sektörün konularını gündeme taşıyarak çıkarlarını korumaya özen gösterdik. Öte yandan birçok sektörel ve bölgesel derneğin etkinliklerine katılarak destek olmaya ve sivil toplum örgütleri arasında işbirliği ve dayanışmayı artırmaya çalıştık. Konfeksiyon yan sanayinin önemli yayın organı Aksesuar Dünyası'yla işbirliği yaparak geniş okuyucu kitlesine ulaşan Konfeksiyon Yan Sanayicileri Derneği, dokuzuncu dönem Yönetim Kurulumuz tarafından ilk kez yayınlanmaya başlayan Konfeksiyon Yan Sanayicileri Derneği Haber Bülteni ile de dernek faaliyetleri hakkında üyelerini ve sektörü doğrudan bilgilendirmektedir. İletişim platformu niteliği taşıyan Konfeksiyon Yan Sanayicileri Derneği'nin sanal dünyadaki adresi w w w nokta k y s d nokta org nokta t r'nin yanı sıra Facebook ve Twitter gibi sosyal medya kanallarımızla sektörün nabzını tutmayı, güncel içeriğimizle geniş kitlelere ulaşmayı amaçladık.
Kendi yayınlarımızın yanında ulusal ve sektörel birçok yayında da haber, söyleşi ve araştırma yazılarına konu oldu.
Konfeksiyon yan sanayi sektörü, tedarikçisi olduğu ana sanayisi hazır giyimle birlikte iki bin yirmi üç hedeflerine ilerlemektedir. iki bin yirmi üç hedeflerinde hazır giyim elli milyar dolarlık bir ihracat planlamaktadır. Bu, şu anda bulunduklarından iki kat daha fazla büyüyeceklerini gösteriyor. Konfeksiyon yan sanayindeki büyüme ise bundan da daha fazla olacaktır. Çünkü konfeksiyon yan sanayi sadece Türkiye'de ihracat yapan firmalara değil, hem iç piyasaya üretim yapan firmalara hem de yakın coğrafyada konfeksiyon imalatı yapan tüm ülkelere hitap etmektedir. Bu, gelecekte sektörümüzün çok daha büyüyeceğinin göstergesidir. Aynı şekilde Konfeksiyon Yan Sanayicileri Derneği de önümüzdeki dönemde daha etkin ve daha büyük bir konfeksiyon yan sanayi için en önemli oyuncu olmaya devam edecektir.
Konfeksiyon Yan Sanayicileri Derneği.